İklim ısınması, İklim ısınması, uzaylı istilası, inanılmaz bir ileri teknoloji şirketler var hocam. Bunlardan bir tanesi BlackRock şirketi. Dünyadaki birçok sistemin arkasında BlackRock, siyah kaya ve ismini de düşünüyorum Hacerül Esved'den, siyah taştan oraya koyduklarını düşünüyorum. Şimdi buradaki BlackRock şirketi ve bunun gibi bazı derin şirketler dünyanın üstündeki büyük şirketlerin gizli ortakları. Büyük şirketler de bankaların ortakları. Bankalarda insanları yöneten ve hükümetleri yöneten bir sistemdir. Yani hiç kimse Don Kişot gibi bankalara saldıramaz. Bankalar senin sistemini kilitler. İki tane bankayı yapay olarak iflas ettirirler. Bütün o coğrafyadaki ağa geçinenleri sustururlar hocam. Yani sistemin çalışma mantığı bu. Şimdi küresel iklim, uzaylı istilası, bunlar hepsi bir yere bağlı. Ve şu an beni en tedirgin eden, yani nükleer silahtan daha tehlikeli. Dikkat et, nükleer silahtan daha tehlikeli. Küresel iklimden daha tehlikeli. Covid'den daha tehlikeli bir şey var. Bitmeyen piller. Şimdi bitmeyen pili nereye bağlayacağım? Bitmeyen pil hocam.
Birçok şeyi sizden duyuyoruz ya 10 yıl önce, 20 yıl önce. Şimdi buradan ne çıkacak bakalım.
Bitmeyen pil bu gezegende beni en çok korkutan, yani dünyanın sonu bitmeyen pille gelecek. Nasıl dünyanın sonu bitmeyen pille gelecek? Yazın. Dünyanın sonu bitmeyen pille gelecek. Açık ve net. Şu an drone helikopter kullanıyoruz. O helikopterin motor gücüyle yer çekimine karşı koyabildiği ve taşıyabildiği pil şu anki lityum pillerle 20-30 dakika kalitesine göre değişiyor. Yani 30 dakika sonra o helikopter aşağıya inip tekrar yeni bir pille havalanması lazım. 30 dakikalık bir pil menzili olan helikopterle dünyayı yok edemezsin. Fakat bitmeyen bir pille, drone helikopterlerle, şu an drone helikopter orduları var ve drone helikopter sema gösterileri var. Yani 5000 tane, 10.000 tane drone helikopter yapay zeka ile gökyüzüne yükseliyor. Geceleyin ışık şenliği altında çok güzel görüntüler yapıyor dronlar havada. Bu sorun değil, bu güzel ama 30 dakika süresi. O 3000, 5000, 10.000 tane drone'a yeni bir nikel lipo piller var şu an. Lipo'nun sülfürleri çıktı ve bunun daha da geliştiriyorlar bu pilleri. Ve Türkiye'den yıllardır bor madenlerimizi ya beleş topluyorlar, Amerika'ya götürüyorlar bor madenlerimizi. Eğer bu madenlerle ya da herhangi bir kimyasalla eğer pil ömrü uzun, dayanıklı piller çıkarsa iki şey var tehlikede. Bir, dronların menzili günlerce uçacak şekilde olacak. Ve lazer silahları kullanabilecekler. Bitmeyen pil üniteleriyle. İnsansız hava saldırısı. İki, şu an Boston Dynamics isimli robot geliştiren bir <laughs> firma var. Ve Fringe dizisinde tavsiye ederim izlemenizi de.
Evet.
Fringe dizisinde de Boston Dynamics firmasının geliştirdiği organik ve inorganik enteresan tasarımlar sezonlarda anlatılıyor. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var hocam. Nokta da şu. O kadar iyi hareket edebilen robotlar üretti ki bu Boston Dynamics firması. Allah etme onun tasarımının biri Çin'in eline geçse Çin günde 100.000 robot üretir. Fakat onların da pil ömürleri bir saati geçmiyor. Yani bir asker bir saat sonra kilitlenip kalıyor robotlar. İşte bitmeyen pil robotlarla dronları yerleştirildiğinde işte gezegende yapay zekayla insanoğlunun savaşı başlayacak. Bu bence kıyametin en büyük hareketidir. Neden yapay zekayla insanın savaşı başlayacak? Yapay zekayı insan programladı. İnsan fıtratı gereği her şeyi tehdit gören ve günün sonunda kavga çıkaran bir yaratık. Kendi ruh halimizi aktardık yapay zekaya. Yani ben şimdi insanoğlu olarak bir benden daha gelişmiş bir tür görsem tedirgin olurum. Ama kedi kendinden daha gelişmiş bir tür görse tüyecek. Köpek de kaçacak ya da kavga edecek, kaybedecek ama biz tedirgin oluruz ve saldırganlaşırız.
Bu iş yerlerinde bile senden daha iyi bir eleman bulsan onun kuyusunu kazmaya çalışıyor. Yani en basitinden, en çekirdekten, en geniş kapsama kadar bu kainatta bizden daha gelişmiş bir varlık bizim için tehdittir. İşte yapay zeka bu duygu haliyle programlandığı için yapay zeka bitmeyen pilleri biz geliştirip yapay zekaya verdiğimizde eldeki bütün robotları ve bütün drone ordularının hepsini bir gecede üstümüze Allah muhafaza bulabiliriz. O yüzden her türlü salgın, ben salgın sürecinde de söyledim. Kafaya takmayın salgını. Bu geçecek, kısa süreli bir salgındı. Geçti gitti. Şu an semeresi okunmuyor bunun. Ama en tehlikeli şey şu an yapay zeka bizim GPT-4 dediğimiz, GPT-4 dediğimiz kullandığımız yapay zeka. Geçen gün bir şey sordum yapay zekaya. Benden daha iyi cevap verdi arkadaş. Ve şu an kullandığımız kırıntı, yapay zeka kırıntıları bizim önümüze atılan yemek artıklarıdır. Yani şu an bize kullanalım diye verilen tüm yapay zeka ara birimleri kırıntıdır. Asıl yapay zeka kuantum bilgisayarların içinde çalışıyor hocam. <clears throat> Şimdi gelelim 93 yılına. 93 yılında Türkiye'den büyük bir şirketler grubu Amerika'dan 8 işlemcili 36 megabayt RAM'i olan bir bilgisayar sipariş verdiler Amerika'ya. Yüz binlerce dolarlık. Amerika'dan Beyaz Saray'dan Cray Research'e bir yazı gidiyor. Cray Research süper bilgisayarlar yapan firmanın kendisidir. Diyor ki Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülkeye 8 işlemcili bir bilgisayar satamazsınız. Ülkenin gelişimini hızlandıracaktır diye bir raporla Cray Research'ün Türkiye'ye bilgisayar satması Beyaz Saray tarafından engellendi. Ben içindeydim bu olaylara. Çünkü o teklifleri alan mühendislerden AutoCAD ve 3D Studio eğitimi alıyordum 93'te. Ben de gittiğim her yere kaynaşan biri olduğum için insanlar bana güveniyorlar ve sırlarını ya da olayları anlatıyorlar. Bu yaptığım dünyanın birçok yerindeki gittiğim yerlerde ki kayaların olduğunu anlatılan sırlar gibi. Ona sonra geleceğim. Şimdi hocam çok gezen mi, çok okuyan mı? Çok çok gezen çok daha avantajlıdır. Ama okuyup gezen avantajlıdır. Şimdi konuları dağıttım ama bu konuşulanların hepsi bir bütün, bir tabakta. Yani
Burada parantez içinde şeyi de söylememiz lazım. Tabakta hatırlatayım. Yani çok eski Fringe dizisi dışında Stargates, Yıldız Savaşları, yine Star Wars ve Uzay Yolu dizisinde gördüğümüz otomatik açılıp kapılan kapılar, telefonlar, Görüntülü telefonlar 1974 yılında filmlerdeydi. Yani hatta dokunmatik kapılar vardı. Hatta ışınlanma vardı orada hatırlarsanız. Yani bunlar aslında bu teknolojiyi çoktan bulmuşlar. Sizin dediğiniz gibi şimdi servis yapıyorlar o 74'te verdiklerini. Demek ki şimdiki bulduklarını da 100 yıl sonra filan servis mi yapacaklar acaba?
Hocam,
Evet.
yeni nesile verecekler onu ama onların ürettiği kromozomları değişmiş yeni nesil. Şimdi 25 sene önce benim masamda görüntülü telefon vardı hocam. Türkiye'ye ilk görüntülü telefonları biz getirdik. 25 sene önce masamda görüntü telefon vardı. Karşılıklı iki telefon birbiriyle IP üzerinden görüntülü görüşürdü. Şimdi çok şükür <laughs> teknolojiyi 9 yaşında tanıdım. Yani bilgisayar programcılığına 9 yaşında başladım. 1984'te, 75 doğumluyum. 984'te yazılıma başladım 9 yaşında. Bu da anneciğimin ileri görüşlülüğü ve babamın da anneme tamam canım yapalım deyip babamın da annemi dinleyişi. Bu benim için avantajlı. Şimdi geri gelip konuyu toparlamak istiyorum hocam. Şimdi buraya dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kuantum bilgisayarlar. Bakın Türkiye'ye 93'te 8 işlemcili bir bilgisayarın Türkiye'yi kalkındıracağıyla ilgili korku üzerine Beyaz Saray Cray Research'e red yazısı veriyor. Satmayacaksınız. Şu an herhangi bir telefon 8 çekirdek zaten. Bakın şu an herhangi bir cep telefonu 8 işlemci şu an. 93'te bunun için Beyaz Saray red verdi. Süper bilgisayar yapan firmaya. Peki benim elimde Türkiye'yi 93'te kalkındıracak güçteki bir bilgisayar cep boyuna geldiyse şu an, neden ben Türkiye'yi kalkındıramıyorum cep boyu bir telefonla? Çünkü sosyal medyada habire başkalarını takip ediyorum ve üretmiyorum.
Oo, işte bu. Hiç kimse üretmiyor hiçbir şey.
Üretmiyorum. Beni hipnotize ediyorlar. Hiçbir şey öğretmiyoruz. Habire baş parmak kaslarımızı güçlendiriyoruz ya da şöyle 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 hipnoz bir şekilde ve adamın 8 ayda yaptığı içeriği sen yarım saniyede geçiyorsun. İşte Tekrar söylüyorum arkadaşlar, ben gözlerimle şahit oldum. 8 işlemcili bir bilgisayar, süper bilgisayar 93'te yüz binlerce dolardı ve şu an senin telefonun 8 işlemcili ve 93'te 36 megabayttı hafızası o süper bilgisayarın. Benim şu an telefon 6 GB Android telefonum. Seninki 8 GB, öteki 12 GB. O 36 megabayttı. Ama şu an canlı yayın attığım telefon sıradan yani orta düzeyin altında bir telefon. 6000 megabayt ve 8 çekirdek bu makine. Şu an bunu niye söylüyorum? Türkiye'yi kalkındıracak bir güçteki makineye bakıyorum şu an. Ve ben bütün gün kim nerede, ne yapmış, chatleşiyorum, yazışıyorum. Öfkeliyim birine, ötekine bütün gün yazıyorum o bana böyle yaptı diye. Arkadaş bir 80 milyonluk ülkeyi kalkındıracak potansiyel var şu an ellerinde senin. Ve bunu neden yapmıyorsun? Şimdi geri gelelim sisteme. Ben teknolojiyi hocam, ülkelerin çektiği elektrik ve ürettikleri bilgisayar ve yazılıma bakarak çözmeye çalışıyorum. Şu an Amerika Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı, özür dilerim, Enerji Bakanlığı özel bir bilgisayar yapıldı. Fortuna diye bir bilgisayar. Bu bilgisayarda 9 milyon 800 bin işlemci var. Bak, 9 milyon 800 bin işlemci var bu makinede. Bu makinede ne çözüyor bu arkadaşlar? Ne işliyorlar? Amazon bile ya da atıyorum AliExpress bile 100 işlemcili bir makine üstünde. Yani 100 işlemcili bir makine, 100 bilgisayarın birleşmesinden oluşan bir makine 180 milyon alışverişi çalıştırırken soru işareti şu: adamlar 100 işlemciliği dünyayı yönetirken 9 milyon 800 bin işlemcili bir bilgisayarı neden yaparlar? Burada neyin simülasyonunu yapıyorlar? Gılgamış'ın ölümsüzlüğünü mü simüle ediyorlar acaba orada? Ne araştırıyorlar orada? Bunları araştırmamız lazım. İşte biz 8 yaşında çocuk evlendirilir mi? Dinen caiz mi? Bunun peşindeyik. Kafamızı bizim bununla yoruyorlar. Yap ibadetini, kes kurbanını, kıl namazını, hafız olacaksan hafız ol, ne olacaksan ol, dinini çok iyi öğren. Ama üstüne teknolojiyi de öğren, üstüne ilim de öğren, üstüne yani ben çocuğumun hafız olup, bakın ben inançlı bir adamım, hafız olup üstüne bilim adamı olmasını isterim. O zaman kalbinde Allah aşkı olan bir bilim adamı çıkacak ortaya. Satanist bir bilim adamı değil, Allah aşkı olan bir bilim adamı çıkacak ortaya.
Megaverse.koç'a neden gelmelisin?
Geçmişin gölgelerinde dolaşmaktan yoruldun mu?
Sevdiklerine seni seviyorum diyerek başlamak ister misin?
Kendini keşfetmeye hazır mısın?
İçindeki cevheri keşfedip farkındalık geliştirmeyi mi istiyorsun?
Sen de mi susmayan bir zihne sahipsin?
Kendine doğru adım atmak için en doğru zaman şu an.
Megaverse.koç. Hadi sen de gel.
Bu Emin. Emin uzun süredir hiçbir şeyden emin olamıyordu. Hayatında bir eksiklik olduğunu düşünüyordu ve çok mutsuzdu. Ne yaparsa yapsın onun için hiçbir şeyin tadı tuzu yoktu. Saçını süpürge ettiği halde en yakınları bile onun kıymetini bilmiyordu. Bu duruma artık bir son vermenin vakti gelmişti. Ne yapmalıyım, nereden başlamalıyım diye araştırırken nefes21.com'la tanıştı. Hemen siteyi inceleyen Emin, kendini yenileyebileceği, mutluluğun ipuçlarını içeren yazılar okudu, videoları izledi ve nefes çalışmalarına katıldı. Emin daha mutlu bir insan olmayı, geçmiş üzüntülerini ve gelecek kaygılarını üzerinden nasıl atabileceğini, en önemlisi de yaşam amacını bulması gerektiğini fark etti. Siz de artık daha güçlü ve daha mutlu bir hayatınız olsun istiyorsanız, kendiniz için bir iyilik yapın, bir adım atın ve Nefes21.com adresini tıklayarak bize ulaşın.